Merhaba arkadaşlar. Bu videoda da aşı bantları ne zaman açılmalı onu paylaşacağız. Hep soruyorlar arkadaşlar. Ya aşı yaptım 2 ay geçti. Aşı yaptım 1 ay geçti. Ne zaman açılmalı diye. Arkadaşlar bakın, öncelikle aşı bantlarının açılması için aşı yaptığınız bu kalemlerin sürgünlerinin bu şekilde, bu bağ da örnek veriyorum. Biraz sonra bir erikte de örnek vereceğim. Yani kabullenmiş bu anaç kalemi kabullenmiş bu sürgünlerin meydana gelmesi lazım. Daha güçlü olması lazım. Yani bu şekilde. Bunu ancak açabiliriz. Aksi takdirde açtığımız zaman kallüs oluşturan bölgelerde bu rüzgar sallanmalarından dolayı oynayacak ve aşımız bütün o beklediğimiz zaman boşa gidecek. Çünkü oynadığı zaman hava alacak ve kurumaya başlayacak. Yani diyorlar ya, aşı kalemini açtık sonra kurudu. Bundan kaynaklanıyor arkadaşlar. Kallüs oluşumu, bakın ben size kallüs oluşumunu göstereceğim. Yani kaleminizi anaç kabullenecek sürgünleriniz normal yetişkin erikse erik, üzümse üzüm sürgünleri gibi olması lazım ki rüzgarda ve benzeri şeyler etkilenmesin. Bakın arkadaşlar, şu aşağıya alalım. Bakın şu kallüs oluşumunu görüyorsunuz. Ağaç kapatmış arkadaşlar. İşte bu kalem aşı bantları biraz geri alıyorum. Aşı bantları açılır. Niye açılır? Şimdi buradan bakın birçok sürgün vermiş. Bu sürgünler gelişimini bunu açacağız ki boğulmasın. Şu kalem, şu kalem bu anacın çapına yetişsin. Zaten kallüs oluşumuyla kapatmış. Kapattıktan dolayı şimdi yavaş yavaş da bu sürgünler bu kalemi besleyecekler arkadaşlar. Ayrıca bu sürgünün sürmesi için, aşının devam etmesi için de şu boyu alalım böyle aşağıya doğru. Şuralarında hiçbir zaman sürgün olmayacak. Aşı noktasının altında olan sürgünleri de kıracağız, koparacağız ki bizim aşımız tutsun. Bu bir bağ aşısı örneğidir arkadaşlar. Bağ aşısı yani aşı bandı açma zamanı. Şu an 23 Temmuz 2024'teyiz. Bu da yaklaşık 2-3 ay önce yaptığımız yeşil sürgün bağ aşısıydı arkadaşlar. Hali görüyorsunuz. Çok güzel bir şekilde gelişmesi var. Artık bundan sonra bunun hiçbir şekilde olumsuz etkilenme yönü yoktur. Bu şekilde gelişim devam edip çıkacaktır arkadaşlar. Şimdi diğer erikte göstereceğim ne zaman açılacağını.
Bir diğer aşımız da erik aşısı arkadaşlar. Siyah mürdüm eriğini yine çeşit erik aşılamıştık. Bakın bunda da yine aşı bandım duruyor. Temmuz'un 23'ü 2024'teyiz. Size anlatmak istediğim şu arkadaşlar. Bakın kalemden süren sürgünlerin anaçtaki sürgünlerle aynı renkte olması. Yani odunsu kısmı kabullenmesi, odunsu olması sürgünlerinde. Kısa olmuş ama kabullenmiş artık aşıyı sürgünlerde anaçlarla aynı şekilde olmuş arkadaşlar. Şimdi bakın. Burada açıyoruz. Bu da yaklaşık 2-3 aylık bir aşımızdır arkadaşlar. Bunda da kalyus oluşumunu göreceğiz. Dilcikli İngiliz aşısı yapmıştım. Şöyle yakın alalım. Bakın dilcikli İngiliz aşısı yapmıştım arkadaşlar. Tamamen ağaç kendini kapatmış. Anaçla aynı renkte olmuş. Aşı noktası bakın kalyus oluşumunda hiçbir belirti göstermiyor. Yani buraya ağaç aşılanmadı sanarsınız. Şurayı görüyoruz oğlum. Şuradan yukarıdan al birazcık. Yukarıdan. Yukarıdan. Bakın şu dilcikli İngiliz aşısı yapmışım. Ne kadar kalemden kalınlığından daha ince bir ağaca yapmışım ve bu ağaç erik ağacı diğer eriği kabullenmiş. Bu sürgün bu aşı da yine kendi görevini tamamlamış oldu arkadaşlar. Bunu da anlatmak istediğim arkadaşlar, bakın anaç rengi, kalem rengi ve sürgünlerin anaçlarla olan rengi aynı olacak. Yaklaşık tahmini süresi arkadaşlar 3 ay yeterlidir. Mesela Ocak'ta yaptığınız ya da Mart'ta yaptığınız dilcikli İngiliz aşıları, bunlar genelde öyle. Bunu 3 ay sonra Haziran sonu, Temmuz gibi ya da Temmuz ortası gibi açtığınız zaman şu olayı göreceksiniz arkadaşlar. Şurayı al oğlum. Bak. Bakın. Dilcikli İngiliz aşısı tutmuş. Kaleme kabullenmiş. Olay da bitmiş arkadaşlar. Yani bu aşılara yaklaşık 2-3 ay süre verirseniz bu aşılar güzel zamanda yaptıysanız eğer kendi görevini tamamlamış. Bu şekilde tutmuş olacak. Bu ağaçta arkadaşlar yaklaşık 4 çeşit eriğim var arkadaşlar. Mürdüm eriği, siyah erik, sarı erik hepsinden var. Bunun işte inşallah meyve paylaşımında ileriki süreçlerde verdiği zaman paylaşacağız arkadaşlar.
Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar bu paylaşımım. Çünkü arkadaşlar soruyor ne zaman aşı bantları neye göre açılır. Bir de bu aşı bantlarını açtığınız zaman şu sürgün açılır, geniş alalım. Geniş. Şu sürgünler çok olduğu zaman arkadaşlar boylamasına mutlaka yanına bir ağaç takın. Buna bağlayın ki rüzgar salladığı zaman şu noktadan kırıp aşınızı ya da zamanınızı çalmasın. Önemli olan odur arkadaşlar. Bağlayacaksınız. Rüzgar salladığı zaman bakın ben bunu buraya geniş al. Bunu da aynı şekilde bağlamışım. Ağacı görüyorsunuz duruyor. Bu ağacı da yine zamanla yaptığım normal sürgüne, yaban çöğürüne mürdün eriği anacıdır. Bunun kollarına diğer aşıları da yaptık arkadaşlar. Bu konuda acele etmeyin. Yani aşı bantlarını açma konusunda acele etmeyin. Şu duyguyu yakalayın sadece. Şurayı, şu ortamı yakalayın. O bağdaki ortamı yakalayın. Bağ, bir önceki videoda görüntüdeki bağ aşındaki ortamı yakalayın. Yani emin olun siz bunu gözetlediğiniz zaman bakın bu tutmuştur dediğiniz bağ aşılarını mutlaka açın. Daha fazla bekletmeyin ki burada rütubet nemden dolayı çürümeler olup sizin aşınızı zayi etmesin. Aşı bandı açımında bir diğer videomda arkadaşlar eriğe kayısı aşıladım. Erik çöğürüne kayısıdır bu. Yine bunu da bu şekilde Temmuz'un 23'ündeyiz arkadaşlar, 2024. Bakın arkadaşlar bu da dilcikli İngiliz aşısıyla yaptı. Bu zaten kırmışlardı tavuklar bunu. Bu olmadı. Böyle kaldı. Dilcikli İngiliz aşısı eriğe kayısı yapmıştım arkadaşlar. Bu da aynı şekilde bak anlatmak istediğim nokta şu arkadaşlar. Şu koyuluğu bu anaçta yakaladığınız zaman sürgünlerde bunun aşı bandını açabilirsiniz. Açmada herhangi bir sakınca yok. Bakın oluşuma bakın. Tutmuş, kaynamış, kabullenmiş. Al oğlum şurayı. Yakına. Bakın. Şu bölgeyi alıyorsun değil mi? Şu bölgeyi alıyorsun. Tutmuş, kaynamış dilcikli İngiliz aşısı ve rengi çok güzel anaç rengi olmuş. Bir diğer aşımız da bu arkadaşlar. Yine bunu da yongalı göz koymuştum hatırladığım kadarıyla. Bakın yaklaşalım böyle. Evet. Bunu da yongalı göz koymuştum ben. Görüyorsunuz arkadaşlar sürgünü. Bakın burada. Bu da gelişimi fazla olmadı. Sulayamadık. Anaçtan dolayı da belki de yanlış budadık. Buralarını falan aldım. Sırf buna sürsün diye. Bunun sürmesi de olmadı. Yani yine bakın bunda bu renkle bu kalemin renkleri dipten aynı. Bu seviyeyi yakaladığınız zaman, bu rengi yakaladığınız zaman bu aşı bantlarını açın artık, bunlara herhangi bir sıkıntı olmaz arkadaşlar.
Görselde de çok net, çok basit bir şekilde anlatıyorum. Şu yaşadığımız duygu, şu yaşadığımız bundaki sürgünler, bunun meyvelerini almak, bunları yemek de farklı bir duygu. Ama aşılamak kadar aşı bantlarının zamanında açılması da çok önemli. Çünkü bunlar kısa bıraktınız diyelim. Yağmur yağacak, buradan girecek. Buradaki çürümeler oluşacak. Kalüs oluşumlarından ağaç hastalık kapacak. Yani ağacın ticari ömrü de çok az olacak arkadaşlar. 2-3 aylık süre tekrar söylüyorum, verdiğiniz zaman aşılarda, aşı bantlarında sağlıklı bir aşı bantlarını, aşılar olmuş olur. Aşı bantlarını da çıkarmış olursunuz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bereketli olsun arkadaşlar.